Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni vloguma hoş geldiniz arkadaşlar. Bu vlogda sizlerle birlikte üçüncü vlogumuz oluyor herhalde, değil mi? Aynen, üçüncü vlogumuz. Vlog kanalımızın üçüncü videosu arkadaşlar. Gerçekten güzel olacak. Bu videoda sizlerle birlikte güzel bir şey değineceğiz, yani güzel bir şey göstereceğim. Acayip farklı bir şey. Normalde bildiğiniz gibi bütün gaming ve YouTuber'lar her zaman üç monitör yan yana koyarak süper bir H D, yani sınırsız olanak sağlar. Ama bizde öyle değil. Bizde, biz beyler izleyin. Aynen şöyle. Beyler bu nedir? Bu arada oda vlogunda odamı görmeyenler varsa şu anda görmüş oluyor. Beyler biz iki tablet bir tane de bilgisayar yan yana koyarak <laughs> ancak böyle yaptık. Niye şu an böyle? Niye yani? Şu arkadaşlar benim bilgisayarım şu an ee, daha gelmedi yani kargoda. Bunun için yani daha sipariş vermedim. Şu an bakıyorum, güzel bir şey vereceğim. Onun için o verene kadar bunlarla böyle idare etmeye çalışıyorum. Editlerde, montajlarda, işte video çekmelerde falan bu iki tableti bir de bilgisayarı kullanarak bir şeyler yapmaya çalışıyorum yani. Öyle yani ses kayıtlarında falan bunları kullanıyorum. Ee, şu anlık işimi görüyorlar ama yeni bilgisayar alacağım tabii ki de, monitörlü bilgisayar alacağım. Şu an bir tanesini sipariş vereceğim işte. Ee, bir, bir veya iki tane olacak aynen. Önce bir tanesini alayım, sonra bir tane daha alırım. Aynen. <laughs> Öyle bir şey. Bu arada diğer ekipmanları da göstereyim. Eğer oda vlogunda görmeyenler varsa şöyle. Evet beyler, odam böyle. Eğer oda vlogunda görmeyenler varsa şu an görmüş oluyorlar. İşte şöyle iki tane tablet, bir tane bilgisayar var. Şurada ee, seslerim için çok kaliteli bir hoparlör var Mikado olan. İşte burada bir ışığım var. Sonra burada böyle kablolarım var. Aşırı şekilde kablom var. Güzel güzel. Burada işte tripodum ve Platon kulaklığım var. Ee, o da vlogunu izleyin yani. Ben sadece burada sadece böyle gösteriyorum. İşte mikrofonum var, sandalyem var. Ee, arkamda bir şey için green screen'im var kullanmak için. Çakma bir tane green screen. <laughs> Sonra burada işte Everest'in çok güzel bir tane mousepad yok. Razer'ın herhalde mousepad ve Everest'in mouse var. İşte burada bilgisayarım ve şeylerim var. Burada mikrofon da var. Burada bir webcam'im var. Şöyle, aa, bunun ışığı yanıyor. Bunun ışığı yanıyor beyler, bakın şimdi. Uhu uhu. Gözünüzü aldım. Gözünüzü aldım. Şaka yapıyorum. Evet işte böyle. Şurada bir tane kulaklık çoklayıcım var. Bu da lazım oluyor bazen. Burada da bir tane Snoopy'nin şeyi var işte. Kötü dandik bir tane joystick'i. Böyle arkadaşlar, ee, odamı da görmüş oldunuz bu arada bu vlogda. Ee, çünkü vlog olduğunda kısa olmasını istemedim. Normalde vloglar dışarıda olacaktı ama ben size bunu sormak için, bu size nasıl olmuş bunu yorumlarda yazabilirsiniz. Böyle bir şey çekmek istedim yani, size sormak istedim. Nasıl olmuş diye, acaba nasıl olmuş? Şöyle kamerayı koyalım. Evet. Kamera. Ee, böyle arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir vlogumuzu. Böyle hem ekipmanlarımı görmüş oldunuz hem de Size bunu sormuş oldum. Size nasıl olmuş? <laughs> Herkes normalde üç tane monitör yan yana koyar. Biz iki tane tablet, bir tane bilgisayar koyduk. Ama şu an idare etmeye çalışacağız. Ee, biraz daha ilerleyen günlerde şöyle birkaç güne alırım herhalde. Aynen birkaç güne şu an aklımda olan var. Hatta şu an şuraya çıktı. Burada. Evet, bunu almayı düşünüyorum. Asus'un bir monitörü gerçekten güzel. yirmi altı inçlik falan olması lazım. Aynen öyle bir şey. Bayağı güzel. Açıklama kısmına linkini koyarım. Eğer erinmezsem. <laughs> Linkini koyarım yani. O zaman diğer vloglarımız dışarıda olacak. Sadece bunu göstermek için burada oldu. Hepinizi seviyorum. Bir dahaki vlogda görüşmek üzere. Bir dahaki, bir dahaki vloglarda görüşmek üzere. Ana kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Eğer şimdi bura, buradan Kuzey Rüzgarı'nı takip ediyorsanız ana kanalımızda, kanalımızın açıklama kısmında ve ilgili kanallar listesinde var. Ana kanalımız o zaman hepinizi seviyorum. Bay bay.